Almanya Kassel Üniversitesi ile Mersin Üniversitesi arasında imzalanan Uluslararası Sanal Akademik İşbirliği çerçevesinde düzenlenecek şehir planlama süreçlerinin ele alınacağı ortak proje çalışmasına ev sahipliği yapacağız. 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde otizmin bir engel değil farklılık olduğu bilinciyle Başkanımız Utku Gümrükçü otizmli çocuklarımızla bir araya geldi. Yazar Buket Güler'in Hiç Tanımadım, Hiç Unutmadım adlı kitap söyleşisi ve imza günü etkinliğini halkımızın yoğun katılımıyla gerçekleştirdik. Başkanımız Utku Gümrükçü, ilçemizin ihtiyaç ve sorunlarını yerinde tespit etmek amacıyla Esentepe, Çağdaş, Evkaltı, Maltepe ve Atatürk mahallelerimizi sokak sokak gezerek incelemelerde bulunurken vatandaşlarımızla sohbet etti. DİSK'e bağlı Genel İş 8 nolu şube ile gerçekleştirdiğimiz toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin mutlu sona ulaşmasıyla birlikte ilçe genelinde başlattığımız temizlik seferberliği, çöp toplama ve konteyner dezenfekte çalışmalarını Karşıyaka, Bayraklı, Buca ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin de içerisinde bulunduğu yoğun bir katılımla tamamladık. Başkanımız Utku Gümrükçü, uzun uğraşlardan sonra yeni açtığımız kaymakamlık karşısından başlayarak Balatçık'a kadar İzban yoluna paralel olarak uzanan 1671 sokaktaki kilit parke kaplama çalışmasını, Ataşehir mahallemizdeki kilit parke yol çalışmasını ve Aydınlık Evler mahallemizdeki eskiyen yolların yenileme çalışmalarını yerinde inceledi. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzle İzmir Büyükşehir Belediyesi Tarım Daire Başkanlığı 23 Nisan haftası kapsamında Kaklıç İlköğretim Okulu öğrencileriyle Çocuk Tarım Atölyesi gerçekleştirdi. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile düzenlediğimiz Balkon Bahçeciliği Atölyesi kapsamında saksı, tohum ve toprak desteğinde bulunduğumuz kadınlarımızla birlikte balkonlarımızı yaza hazırlıyoruz. Pınar Çocuk Tiyatrosu'nun hazırladığı Oyun Makinesi adlı oyunu Nisan ayı boyunca her cumartesi 7'den 70'e sanatseverlerle buluşturduk. Başkanımız Utku Gümrükçü, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğümüzün düzenlediği Mefruşat ve İğne Oyası eğitimini tamamlayan kursiyerlere sertifikalarını takdim etti.
Doğanın doktoru sensin, atıkları azaltmaya ne dersin mottosuyla hizmetlerini sürdüren Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğümüz koordinatörlüğünde ilçemizde bulunan 5 ayrı okulun öğrencilerine sıfır atıkla ilgili bilgilendirme semineri verdik. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde görevli Ziraat Mühendisi Berk Ünal, Kaklıç mahallemizde Flamingo Kadın Kooperatifi üyeleri ve hemşerilerimize enginarın yetiştirilmesi ve hasadı konularında uygulamalı eğitim verdi. Eğitimin ardından enginar hasadı için Kaklıçlı çiftçilerimize destek olduk. 11 ayın sultanı Ramazan ayı vesilesiyle birlik ve beraberlik içerisinde farklı mahallelerde verdiğimiz iftar sofralarında hemşerilerimizle bir araya geldik. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında düzenlediğimiz Çocuk Şenliği'nde dans gösterileri, çocuk tiyatrosu ve oyunlarıyla çocuklarımızın neşesine ortak olduk. Kurum içi işleyişimizi verimli kılmak ve hizmet kalitemizi artırmak amacıyla başlattığımız dijital dönüşüm çalışmaları kapsamında dijital arşiv uygulamasının ilk etabını tamamladık. İmar Müdürlüğümüzün 5 milyon sayfalık arşivini dijital mecraya taşıdık. Çiğlili kadınların yeni medya ortamını etkin bir şekilde kullanması ve içerik okuması yapabilmesi amacıyla dijital okuryazarlık semineri düzenledik. Ramazan Bayramı öncesinde el emeği göz nuru üretim yapan Çiğlili kadınların aile bütçesine destek olmak amacıyla Kasaplar Meydanı'nda üretici kadın pazarının açılışını yaptık. Dijitalleşme çalışmalarımız kapsamında İzmir'de bir ilke imza atarak inşaat ruhsatı başvurularını dijital mecraya taşıdık. Turuncu Dernek ve Cinsiyet Eşitliği İzleme Derneği'nin katkılarıyla başlattığımız toplumsal cinsiyet eğitimlerine görev alacak eğiticilerin eğitimleri tamamlandı. Kadınlara yönelik işlenen şiddet olayları karşısında ilçemizde ikamet eden kadınları hukuki anlamda bilgilendirmek amacıyla kadın hakları buluşmaları düzenledik. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğümüz öncülüğünde kadınların sağlığını korumak ve yaşam kalitesini yükseltmek amacıyla Bedenimizi Tanıyalım konulu kadın sağlığı seminerleri düzenledik. Gediz Deltası'nın tanınırlığını artırmak amacıyla dünyanın en popüler kuş gözlem bilgi platformlarından olan Birding Place'e yaptığımız başvuru kabul edildi. Böylece eşsiz doğal güzelliğe, bitki örtüsü ve canlı çeşitliliğine sahip Gediz Deltası, Birding Place portalında kesinlikle görülmesi gereken önemli kuş gözlem merkezleri arasındaki yerini aldı.
IRC 4 birincisi Ahmet Murat'tan yönetimindeki Çiğli Belediyesi Bear Sailing ekibi oluyor.
2021 yılında Cumhurbaşkanlığı Uluslararası Yat Yarışı'nı kazandığımız Beer Sailing Yelken takımı, Avrupa Komisyonu tarafından Avrupa İklim Paktı Türkiye Büyükelçisi seçilen Başkanımız Utku Gümrükçü öncülüğünde minimum karbon ayak izi hedefiyle Hopa Limanı'ndan Gelecek için Yelken Açıyoruz yolculuğunu başlattı. Dans gösterileri, çocuk tiyatrosu ve çeşitli sürprizlerin yer aldığı Atatürk Spor Salonu'nda düzenlenen Çocuk Karnavalı'nı yoğun bir katılımla gerçekleştirdik. Pırıl pırıl bir Çiğli için her hafta farklı bir mahallemizde gerçekleştirdiğimiz temizlik çalışmalarımız Nisan ayında da devam etti. Ekiplerimizle birlikte sokak, cadde ve kaldırımları dip bucak süpürürken ağaçlarımızın budama işlemlerini de gerçekleştirdik.